Evet, bugün annemle ben de menemen var sarımsak tarlasında. Sarımsağı biraz azalttık ama daha var. Daha dört günlük kazılacak. Katan ne menemen ha. Yumurtaları katan. Allah. Anne sen bu işi biliyorsun vallahi.
Hı?
Sen bu işi biliyorsun. Çay da hazır. Çayı da ben demledim. Melemen annem yapıyor. Burası Taşköprü bir karşı köyü. Yarık kırı şu anda herkes sarımsak tarlalarında sarımsak kazıyor. Daha Taşköprü sarımsağı kazım aşamasında. Temmuz'un ilk haftası çıkıyor. Hasan emmi görünmüyor ama karşıda o da sarımsak kazıyor. Şöyle yaklaştırayım. Telefonla çekelim, biraz bulanık. Hasan emmi orada kazmayla gidiyor Hasan emmi. Yok pardon, kürekle. Evet. Bugünlük bu kadar. Ne yapalım? Öğlen yemeğimizde melemen var. Benim baston yine yerlerde. Anne ekmek kızartalım mı?